Türkiye'nin tarihinde iz bırakan iki büyük isim: Mustafa Kemal Atatürk ve Recep Tayyip Erdoğan. Farklı dönemler, farklı şartlar, farklı hedefler. Ama ikisinin de ortak noktası bu ülkenin kaderinde büyük rol oynamış olmaları. Videoyu sonuna kadar izle ve bir karar ver. Atatürk 1881'de Selanik'te doğdu. Osmanlı'nın son dönemlerinde askeri eğitim aldı, Balkan Savaşları ve Çanakkale'de büyük başarılar gösterdi. Sonra Kurtuluş Savaşı'nı örgütledi. Anadolu'nun dört bir yanında milletin umudunu yeniden canlandırdı ve 1923'te modern Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Peki Atatürk'ün en büyük amacı neydi? Çağdaş, laik, bilim temelli bir devlet inşa etmek. Eğitimden hukuka, kadın haklarından sanata kadar devrimler yaptı. Şapka devrimi, harf devrimi, eğitim seferberliği. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı, hukukta laikleşme, Batı ile entegrasyon. Kısacası Atatürk yoktan var edilen bir devleti ayakta tutmakla kalmadı, geleceğe de yön verdi. Şimdi gelelim Recep Tayyip Erdoğan'a. 1954'te İstanbul'da doğdu. Siyasete Milli Görüş Hareketi'nde başladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'yla ülke çapında tanındı. 2001'de AK Parti'yi kurdu, 2002'de iktidara geldi. İktidarının ilk yıllarında ekonomi büyüdü, sağlık sistemi değişti, ulaşım yatırımları yapıldı. Ama ilerleyen yıllarda siyasi kutuplaşma arttı, basın özgürlüğü tartışıldı, ekonomi yeniden krizlerle anılmaya başladı. Peki Erdoğan'ın en güçlü yönü neydi? Uzun süre iktidarda kalabilmesi ve halkın geniş kesimlerinden destek bulması. Onu sevenler halktan biri olduğunu ve yıllarca güçlü liderlik sergilediğini söylüyor. Eleştirenler ise demokrasinin zayıfladığını ve ülkenin ekonomik olarak geri gittiğini iddia ediyor. Şimdi burada önemli bir soru ortaya çıkıyor. Atatürk mü, Erdoğan mı? Atatürk çok kısa sürede yepyeni bir devlet kurdu ve köklü reformlar yaptı. Erdoğan ise mevcut devletin yönünü değiştirdi. Türkiye'yi hem iç hem dış politikada farklı bir çizgiye taşıdı. Bir başka fark da liderlik tarzlarında. Atatürk tek adam gibi görünse de aslında hedefi halkı özgürleştirmekti. Erdoğan ise halkın oylarıyla sürekli iktidara gelerek gücünü halk desteğinden aldı ama ülkeyi daha çok kendi vizyonu etrafında şekillendirdi. Ve asıl mesele şu: Atatürk ölümünden sonra bile fikirleriyle yaşamaya devam ediyor. Bugün bile milyonlarca insan ona bağlılığını sürdürüyor. Erdoğan ise hala yaşayan aktif bir lider. Onun etkisinin kalıcı olup olmayacağını ancak gelecek nesiller belirleyecek. Şimdi sana soruyorum. Sence Türk milletine daha büyük iz bırakan lider kim? Atatürk mü, Erdoğan mı? Yorumlarda mutlaka düşünceni yaz. Bu kanalda biz tarih, siyaset ve toplum üzerine tartışıyoruz. Daha fazla video gelmesi için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutma. Çünkü sen destek verdikçe biz daha çok kişiye ulaşıyoruz.